İnsan ömrü boyunca vücudunda, beyninde mutlaka ağırlıklar taşır. Ve bu ağırlıklar belki ilk etapta çok hafif gibi görünse bile bazılarına kızdığını, hatta hakkını helal etmiyorum, hakkımı helal etmiyorum dediğini birçok noktada görürüz. Bazen bizler de yaparız bunu ama hakkımı helal etmiyorum ya da onunla ilgili bir olayda kafanızdan atmıyorsanız size yıllardır ağırlık yapacak. Ve bu ağırlık ilk önce belki hafif gibi gelecek, çok rahat kaldırabileceksiniz ama yıllar sonra ağırlık fazlalaşacak ve bu sefer en çok sevdiğiniz insanlar patlayacaksınız ve onun kalbini kıracaksınız. Oysa bırakın, lütfen bırakın. Yani başkalarının yaptıkları size kötülükleri unutun ve siz yolunuza devam edin. Onlara verilebilecek en güzel cevabı verin. Başarılı olun, yolunuzda devam edin. Yolunuzda gittiğiniz sürece onlardan alacağınız en güzel intikamı da almış olacaksınız. Bırakın ve yolunuzda yürüyün.